YouTube kanalıma atılan yorumlara bakıyorum bölüm bir. Abdullah Messi cisin evet. Kalp kalp şimdi niye bu kadar kalp attın? Çok havalısın, teşekkürler. Abdullah dün telefon bozuktu, o yüzden video gelmedi. Bir şey olmaz. Osman Gazi'de Osman Gazi Osman Gazi vermem Yeşil Bursa'da. Gülücük gülücük çok gülücük atmış. Adımı çalmışsın, adını çalmadım, çaldıysa da özür dilerim.
Dislike.
Senin kişiliğin var, o ne?
Ne la?